İlçemizde bugün veteran, daha önceden Mut İdman Yurdu'nda uzun yıllar alın teri dökmüş, emek çekmiş, Mut'un ismini spor dalında da duyurmuş kardeşlerimizle beraber bir veteran maçı düzenledik.
Mersin'in Mut ilçesinde Mut İdman Yurdu Belediyespor forması giymiş ve aramızdan ayrılan sporcular Göksel Ata, Erkan Kara ve Metin Uzun anısına veteran dostluk maçı düzenlendi. Mut Belediye Başkanı Murat Orhan'ın başlama vuruşuyla başlayan karşılaşmada kulübe yıllarca emek vermiş eski futbolcular sahada buluştu. Tribünlerde ise vefat eden sporcuların aileleri ve yakınları yer aldı.
Veteran maçımız e, zorlu bir mücadelenin neticesinde üç üç tamamlandı.
Siyah ve beyaz formalarla oynanan maç üç üç eşitlikle tamamlandı. Goller Yücel Buğdaycı, Halim Seyrek, Süleyman Temel, Adnan İlyan, Bünyamin Tarsuslu ve Özay Kocalı'dan geldi. Maç sonunda sporcuların ailelerine anlamlı plaketler, veteran oyunculara ise sertifikalar takdim edildi. Başkan Orhan, spora gönül veren herkesi saygıyla andıklarını ve sporun yanında olmaya devam edeceklerini belirtti.
Ben bugüne kadar emek çeken bu kardeşlerimize hepsine çok teşekkür ediyorum. Mut İdman Yurdu Spor Kulübümüzde top, top oynamış, uzun yıllar top oynamış, ee, daha sonrasında rahmete gitmiş e, sporcularımız vardı. Göksel abimiz, Erkan abimiz ve Metin kardeşimiz. Bu üç kardeşimizin de ailelerine burada andık. Cenab-ı Allah cennetinde kavuştursun diyorum. İnşallah bu sezonu açıyoruz. dört Ekim'de ilk e, müsabakamıza başlıyoruz.